Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Alişan Buse Varol çiftini sevenler ve yeniden ekranlarda görmek isteyenler lütfen videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Son bir ay içerisinde önce kardeşi Selçuk Tektaş'ı, daha sonra kuzeni Ozan Ebcin'i kaybeden Alişan bir süre sahnelere ara vermiş ve eve kapanmıştı. Alişan kararını değiştirdi ve işlerine döndü. Şarkıcı Alişan'ın koronavirüse yakalanan ve yoğun bakımda entübe edilen kardeşi Selçuk Tektaş yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı ve yaşamını yitirdi. Son bir ay içerisinde önce kardeşi Selçuk Tektaş'ı, daha sonra kuzeni Ozan Ebcin'i kaybeden Alişan sahnelere ara vermek zorunda kalmıştı. Alişan bir süredir her gün kardeşinin mezarını ziyaret edip evde zaman geçiriyordu. Acısını içinde yaşayan ve sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulunmayan Alişan'ın sahnelere ne zaman döneceği merak konusu olmuştu. Ünlü şarkıcının sahnelere dönüş tarihi belli oldu. Alişan on dört Ağustos'ta Kıbrıs'ta vereceği konserle sevenleriyle buluşacak. Kardeş acısıyla sarsılan Alişan'ın en büyük destekçisi eşi Buse Varol oldu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.